Evet arkadaşlar, yeni bir yakıt videosunda karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi gene BP'deyiz. Yakıt fiyatına bakalım. 6.51. Aracımızı gene taşana kadar dolduruyoruz. Aynı arkadaşla gene. Daha öncekinde İstanbul'a gitmiştik. Bu sefer Nikfer'e çıkıyoruz. Acaba dağda, dağ yollarında bu araç ne kadar yakıyor? Hep beraber ölçelim, beraber görelim. Videoyu hiç kesmiyorum. Aklınıza başka bir şeyler gelmesin diye.
I can feel your love. We could be more than just part-time lovers. I can feel your love. We could be more than just part-time lovers. I can feel your love. We could be more than just part-time lovers. I let go, but I don't know how. Yeah, I don't know how, but I need you now. Can you hear me? SOS. Help me put my mind to rest. Two times clear, and I'm acting low. A pound of weed and a bag of blow. I get robbed of all my sleep.
Araç alıyor.
Yes, my thoughts begin. We could be more than just part-time lovers.
Evet, çok az daha koy. Evet. Yakıt gözle görülür hale geldi. Taşmak üzereyken artık bırakıyoruz. Teşekkür ederiz sana. Bakalım bir sonraki dolduruşumuzda ne kadarlık yakıt eksiltmişiz hep beraber göreceğiz. 279.47 kuruşluk yakıt almışız, 40 litre. Arabada daha önce de vardı. Ölçüm zamanı görüşürüz. Grand Cherokee 2.7 aracın yakıt ölçüm videosunun ikinci versiyonunda gene karşı karşıyayız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aracımızın deposunu taşana kadar gene doldurduk. Bu sefer uzun yol değil, dağa çıkacağız. Dağ yolu yapacağız. Biraz off-road tarzı gibi olacak. Aracımızın içi de dolu. Bu ağırlıkta bu araç acaba dağ yollarında ne kadar yakıyor diye merak edenler için bu videoyu yapıyorum. Ötekinden çok istek gelmişti çünkü. Kilometremize bakalım. Şu anda 273.567'de. Bunu sıfırlayacağız. Hep beraber canlı canlı sıfırlayalım. Ekrandan da sıfırlayalım. Bu aracın bakım zamanı. Evet, şu anda kilometremizi de sıfırladık. Hepsini hallettik. Yolları da çekeceğim size. Hep beraber görelim bakalım ne kadar yakıyor. Ama ne yapacağız? Emniyet kemerimizi takmadan yola çıkmayacağız. İyi seyirler.
Arkadaşlar aracımızın deposu bitti. Gördüğünüz gibi ışık yanıyor. Mazot işareti de çizginin altına kadar indi. Şu an içinde yapmış olduğumuz kilometre 723.2 kilometre. Bakalım ne kadarlık mazot alacak. Taşana kadar doldurmaya devam ediyoruz. Mazotun litresi de 6.21. Evet, mazot hava karanlık olduğu için biraz zor görünüyor ama şu anda taşana kadar doldurma operasyonumuz tamamlanmış oldu. Bakalım ne kadarlık almış. 482.08. Şimdi hesabını size ekrana çıkaracağım. Arkadaşlar aracımızı taşana kadar doldurduk. Aldığımız mazotta bakalım. Hemen şöyle göstereyim. Odaklansın. Evet, 482 liralık aldı bu sefer. İçinde daha biraz daha varmış. Işık yandı ama tabii araba sallantıdan herhalde daha erken yandı muhtemelen. Çünkü 550 lira gibi falan doluyor araba. Şimdi 482 liralık almış. 723 kilometre yol yapmış. Bu da 482 lirayı böldüğümüzde 723'e aşağı yukarı 66 kuruş falan yakmış oluyor. Bu yakıt bunun şehir içi ve dağ yolunda. Denizli'nin Nikfer ilçesi var, kayak merkezi. Yola çıkarken de arabanın içini gördünüz zaten ne kadar kalabalık olduğunu. Ve biz emin olun hiç 120'nin altına düşmedik. Yani niye? Çünkü bu araba ne kadar yakıyor onu çok merak eden vardı. Birinci videodan da çok fazla yorum aldık. Uzun yolda yakıtının ne kadar olduğunu merak eden kişi sayısı çok fazlaydı. O yüzden de şehir içi ve dağ yolunda da bu araç, yani hafif offroad demeyelim de hafif bozuk arazide gittiğinizde, şehir içinde dur kalklarda gittiğinizde ne kadar yakıt yaktığını bu şekilde gördük. Yalnız bu sefer ilginç olan şey arabanın bilgisayarı yakıt yönünden yüksek veriyor. Tutmadı. 13.6 litre gösteriyor. Tabii bu anlık değerlere göre çok fazla değişiyor.
Ondan sonra bakın 723.2, bu da 723.2. Yani bir depoyla 723 kilometre yol yaptık. Ancak hesaba göre arabanın bilgisayarı bu sefer saptı. Öncekinde 0 nokta herhalde 3 puanlık bir sapma vardı. Böyle merak edenler bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler.